Merhaba arkadaşlar, ben Ertuğrul. Zombies oyunlarının yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle OITC yani One in the Chamber oynayacağız. Da bu adam benim aynısı değil mi? Hı? Kulaklık var, gözlük. Göz. Pardon, gözlük ne ya? Her şey aynı diyor. Şimdi jeton bayağı var ama almayacağım bir şey. Belki diğerlerini de alırım. Evet. Modun adı OITC yani One in the Chamber. Adam gelirse kötü olur. Bunu kesti. Ama iyi oynuyorum aslında da. Allah! Lan ne kesti yalnız? Ben yaşamadım ya. Başlatmıyorlar bir ya. Allah, adam varmış. Bir de o adam nasıl yerde duruyor? Oha ya. İki canım kaldı. Biraz sakin oynayayım. Zaten ikinciyim yani. O kadar da şey değilmiş. Ama eğlenirsek keseyim. Arkadaşım arıyor da. Ben şunu bir rahatsız etmeyin alayım. Oo, arkadan geliyor. Adam dayandı. Of, şey açtı. Oo, öldük ya. İşte yeni bir tanesine girdim. Doldu herhalde. Neyse, girmeye çalışayım. Arena doldu ya. Bir oyun daha yapıp şey yaparım. Herhalde kapatırım. Videoyu durdururum. Bitiririm. Abi ya da açılana kadar ben videoyu durdururum. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. OITC 2'ye gireceğim. De girdim. Evet, girdim. Parkur.
Şunlar bir çıksa şuradan. Hiç bilmiyorum ki. Burada puanlar yok. Yani biraz kasma olur. Olabilir yani. Bir de ben şu anda Minecraft'ta tam ekran çekmiyorum. Çünkü tam ekran çekince yani alt tab falan oyunu indirmeye çalışıyor. Yani aşağı indirmeye çalışıyorsunuz. O anda da şey oluyor. Uf, unuttum ya. Oyun acayip bir şeyde acayip bir şey oluyor ve donuyor, yanıt vermiyor alıyor. O yüzden hiç şey yapmıyorum. Bu arada düştüm. Tam ekran yapınca kötü oluyor. Burada gerçi şey de vardı. Neyse. Düştük yine. Neyse. Devam edelim. 27 saniye kalmış. Ben bekleme odasına gideyim. Orada skinim bu. Zaten eskilerden biliyorsunuz izleyen. İsterseniz değiştirebilirim. Evet. Aa, bura mı? Burada çok ölüyorum ben. Yok, gelmez adam buraya. Daha acayip. Tamam lazım. Keseydik iyiydi. Oha, kesemedim ya. Böyle bir şey yok. Ya. Tam akıllı da. Bunu da kesemedik. Ya hep öldüm. Oo, yine oku boş harcadım. Evet, onu da kestik.
Yuh. Nasıl vuruyorlar? Oo. O doğar doğmaz. Doğar doğmaz. Oha, doğar doğmaz. Doğar doğmaz. Doğar doğmaz ya. Of. Bugün hiç iyi oynayamadım ki. Neyse burada bitireyim. Bugün şanssız anım da. Sonra devam ederiz. Evet, videoyu burada bitireyim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.